Evet, ızgaramızı gördüğünüz gibi seslerini de duyuyorsunuz. Şöyle yayıyoruz. Bunun güzelliği, yani herhangi bir ateşle teması yok. Ateşle teması olmadığı için de taş ızgarada haliyle daha böyle güzel pişiyor. Duman olmuyor. Yağı da kenarlarından ateşi atıyor zaten. Ve böyle yavaş yavaş, böyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi de taş ızgarada ızgaramız yerine geliyor. Organik taş. Başka da bir formu yok. Ateşi tabii ki çok aşırı harlamayın. Taşınız çatlayabilir. Ve şu güzelim sesi de duyuyorsunuz değil mi? Cızırtıyı. Afiyet olsun efendim. Evet. Nasıl kızardığını görüyorsunuz. Etler nar gibi kızarıyor. Ve öbür taraftan da bu harika lezzet şöyle bir taşın üzerinde yani. Böyle bir taşın üzerinde. Afiyet olsun efendim. Evet. Ekmeğimizi de güzelce yağlıyoruz. Tamamıyla taşın ve buradaki etin yağını alıyoruz efendim. Ve son hali ızgaramızın sesleriyle, pişmesiyle, dokusuyla taş ızgaramız Hatay Amanosların taş ızgarası sizlerle.